Siyasete girdiğim anda yok olacağımı bilirim. Çünkü gazetecinin, yazarın görevi gazetecilik yapmak ve yazmaktır. Siyaset bizim işimiz değil.
Taraf tutmamak.
Evet, kendime böyle bir soru sorar ve bunu açıklardım.
Tabii. Evet. Böyle bu şekilde açıklardık.
Şimdi sizden ben soru bekliyorum.
Evet. Şimdi ikinci olarak şunu sormak istiyorum. Ben programımda hep kadınlara yönelmek istedim. Hep onlara bir şeyler göstermek, her yaşta her şeyi yapabileceklerini hissettirmek istediğim için İzmir'in, Simirna'nın ilk kuruluşunu, ilk sahiplerini sizden anlatmanızı rica edeceğim. Amazonlar. Yani kadınlarımız, İzmir'in kadınları bir farklı.
Evet, şimdi
Bakalım Yaşar Aksoy nasıl bunları anlatacak bize?
antik çağdan itibaren Halikarnas Balıkçısı'nın dediğine ve ispatladığına göre İzmir'in antik çağdaki ismi Simirna.
Evet.
Bu Simirna yıllar içinde Simirni, Esmira gibi şekillere büründükten sonra İzmir'e dönüşüyor.
Değil.
Zaten Simirna İzmir, Simirna İzmir tekerlemesini 50'ye kadar yaptığınız anda iki kelime birleşiyor telaffuzda. Simirna İzmir, Simirna İzmir, Simirna İzmir, Simirna İzmir.
Çok enteresan. 50 defa
50'ye doğru aynı şeyi söylüyorsunuz lehçe olarak. Şimdi bu Simirna antik çağ tarihçilerine, Herodot'a ve onu yorumlayan Halikarnas Balıkçısı'na ve batılı yazarlara göre İzmir'e gelen ve İzmir'e ismini veren bir Amazon kraliçesinin ismi. Kim bu Amazonlar? Amazonlar Doğu Karadeniz'de yaşayan savaşçı bir kadın halk topluluğu, bir kavim. Hepsi kadından oluşmuş. Ondan sonra göğüslerinin bir tanesi yok. Çünkü buradan ok atmak için o göğüs mani oluyor onlara. Erkeklerle sadece çocuk yapmak için evleniyorlar ve kız çocuklarını savaşçı yapıyorlar.
yetiştiriyorlar.
Erkek onlar için önemli değil.
O dönemler.
Onlar böyle Batı Doğu Karadeniz'den çıkıp savaşa savaşa o zamanki Anadolu'da bulunan Yunan kavimleriyle savaşa savaşa İzmir'e gelmişler.
<laughs>
Bu geliş ve bu savaşlar Yunan heykellerinde, Yunan mezar taşlarında, lahitlerde açıkça gözüküyor.
Evet, evet.
Bir kadın, çıplak bir kadın, zırhlı, savaşçı, kalkanlı, miğferli bir Yunan savaşçısıyla dövüşüyor. Bunlar örnekleri çok.
Evet, var. Hı hı. Evet, çok.
Şimdi bu Amazonlar Şehirleri nasıldı? Alfabeleri var mıydı? Bütün bunlar kazılar sonucunda ortaya çıkarılamadı. Çünkü ya binlerce yıl önceye, günümüzden 3000 yıl önceye, 5000 yıl önceye uzandığı için elimizdeki bilimsel teknikle bir Amazon şehri bulunamadı. Yani İzmir'e gelmiş de İzmir'e Simirna ismini vermiş ama bu isim verilmekten yaklaşık 2000 yıl sonra elimizdeki mevcut İzmir şehri Bayraklı'da kuruluyor.
Yerleşmiş. Hı hı.
Yani onu kuranlar da Amazonlar değil. Kimler? Ondan sonra İonya denilen, İyon denilen bir halk. Şimdi bu İyonlar da İzmir'e Simirna diyorlar. Çünkü eski ismi, yüzyılların içinden gelen isim Simirna diye kabulleniyorlar. Daha sonra Bayraklı'daki bu Simirna kenti devam ederken milattan sonra 300 yıllarında Makedonya Kralı Büyük İskender İzmir'e geliyor. Bayraklı'ya baktığı zaman sıkışmış bir kent buluyor. Kadife Kale'de bir ağacın altında uyurken rüyasında iki tane peri kızı görüyor. Peri kızları rüyasında ona diyorlar ki, ey İskender, bu Kadife Kale'nin aşağısına doğru, denize doğru yeni bir Simirna kenti kurarsan orada yaşayacak İzmirliler Bayraklı'da yaşayanlara nazaran 5 kat daha mutlu olacaktır. Onun üzerine iki generaline Lizimakos ve Antigones'e izin veriyor. Ben doğuya doğru, Çin'e doğru gideceğim, sefer yapacağım. O seferde öldü zaten Büyük İskender. Siz burada bir şehir kurun diyor. Emir veriyor. Bu iki general şimdiki İzmir şehrini kuruyorlar. Şimdi İzmir şehrinin kökü Bayraklı'daki şehirdir. Ordinars Profesör Ekrem Akurgal'ın kesin araştırmalarına göre 5000 yaşındadır ve o şehrin devamı da Kadifekale'nin eteklerinden denize uzanan şimdiki İzmir şehridir. Bu İzmir şehri Yunanca bir isimle tarif edilmez. Simirna Yunanca değildir. İlk Anadolu dillerinden bunun ispatları yapıldı. Luvi dilinden bir isimdir. Simirna'nın bir Amazon tarafından isimlendirilmesi İzmir'e dişi bir özellik verir. İzmir zaten dişi bir kenttir.
Evet.
Şehircilikte dişi kentler, erkek kentler diye bir tabir var. Dişi kentler ılıman iklimi olan, ondan sonra doğurgan, Bütün kavimler tarafından arzu edilen, içinde bir dişilik taşıyan kentlerdir. Bir de erkek kentler vardır. Hiçbir dişilik taşımayan. Mesela Ankara öyle bir erkek kent. Ondan sonra.
Evet.
Tahran öyle bir kent. Moskova öyle bir kent. Ama İzmir bir dişi kent. Buna benzer bir Yunan kenti ne olabilir dersen Selanik öyledir. Selanik çünkü Büyük İskender'in kız kardeşinin ismini taşıyor. Orada da bir dişi ifade var. Bütün şairler İzmir'i anlatırken İzmir'i dişi olarak sembolize ederler. Victor Hugo dahi İzmir için bir şiirinde şöyle demiştir, aklımda kaldığına göre. İzmir bir prensestir. Bak bir dişi.
Evet.
Prenstir demiyor.
Prensestir.
İzmir bir prensestir. Çok güzel küçük şapkasıyla mutlu ilkbaharlar durmaksızın ona yanıt verir. Nasıl bir vazo içindeki çiçekler gülümserse o da Arşipel'in yaratılışından çok daha coşkulu bir şekilde gülümser. Şimdi burası çok ilginç. Birinci mısrada prensestir diyor.
Evet.
Son mısrada Arşipel'in yaratılışından daha coşkulu diyor. Arşipel bizim Ege Denizi ve iki tarafındaki karaların toplamı olan coğrafi bir terim. Hem Yunanistan hem Anadolu ve Ege Denizi üstündeki bütün adalar, Girit, Sakız, Susa, Sisam filan hepsi arşipel. Victor Hugo diyor ki İzmir bütün arşipele bedeldir diyor. Yani şimdi büyük Fransız şairi Victor Hugo'nun yaşadığı Paris'e dahi Paris bir prensestir demeyip İzmir bir prensestir demesi bize çok şiirsel ilhamlar veriyor.
İzmir'e demesi çok ilginç.
Yani Amazon'la Simirna bağlantısı budur.
Budur. Demek ki biz de kanalımızı kurarken doğru bir yol seçmişiz. Değil mi?
Evet.
Evet, Yaşar abicim, ilk önce ben kanalımın ismini bir söyleteyim sana. Kanal n lav.
Kanalımız Kanal n lav.
Heh. Tamam. Güzel. Değil mi? Anlaştık. Evet. O zaman üçüncü soruma geçebilirim. Önümüzdeki günlerde İzmir'in kurtuluşunun 100. yıl dönümü kutlanacak. Bununla ilgili senden biraz bir bilgi almak istiyorum. Neler söyleyeceksin, düşüncelerin neler?
İzmir 9 Eylül 1922'de düşman elinden kurtarıldı. Yalnız onun gerisine gidersek 30 Ağustos 1922'de de büyük zafer kazanıldı. Kurtuluş Savaşı'nın zaferinden sonra yaklaşık 9 gün sonra, 10 gün sonra İzmir tamamen işgal kuvvetlerinden kurtarıldı. Yani Kurtuluş Savaşı zaferinin 100. yılıyla İzmir'in kurtuluşunun 100. yılı aynı yıla, aynı döneme geldiği için 2022 yılı çok çok önemli bir yıldır.
Evet.
Şimdi devletimiz, yerel yönetimler, muhalefeti iktidarıyla bu 100. yıl esprisine sahip çıkıp sanat, kültür faaliyetleriyle, tarih faaliyetleriyle halkımızı bu konuda bilinçlendirmek zorundalar. Çünkü bu 100. yılla ilgili Yunanistan'da ne yazık ki dostluğa, barışa yakışmayan, ellerinden kaçırdıkları İzmir ve Batı Anadolu'ya bir kuyruk acısı şeklinde yaklaşım yaptıkları faaliyetler, filmler, ondan sonra
Bir film, evet. Daha yeni bir gösterime girmiş bir film var. Onu da birazdan gösteririz resmini.
ve kitaplar var.
Hı hı.
Ondan sonra Türkiye aleyhinde, İzmir aleyhinde. Bizim bunlara yanıt vermemiz lazım.
Tabii.
İçinde bulunduğumuz Nisan ayı bitiyor. İlk 6 ayın kapsamı içine girmek üzereyiz.
Hı hı.
Pek daha ciddi bir hazırlık Türkiye Cumhuriyeti'nde bu 100. yılla ilgili İzmir özelinde ve Türkiye genelinde yok ama biz görevimizi yapalım.
Ben de özellikle gençlerin bilinçlenmesini de istiyorum Yaşar abi. Sonuçta gençler bu bayrağı devralıyorlar. Sizlerden, sizin gibi büyük isimlerden bunları dinlemeleri gerekiyor bence.
Evet.
Bunları dinleyerek onlar da zaten ileriki dönemlerinde kendi çocuklarına aktaracaklar. Ama tabii o kadar kapsamlı konular ki bunlar. Biri birine bağlı. Bir 15-20 dakikaya sıkıştırılacak bir mevzu bahis değil aslında bu.
Evet.
Öyle değil mi? Yani çünkü bir konuya başladığımız anda zaten fark ediyorsanız ben hiç konuşmuyorum. Çünkü bölmek de istemiyorum. O kadar güzel anlatıyor ki Yaşar abi. Doğru zamanda, doğru yerlerde, doğru tarihlerle size bu bilgileri veriyor. O yüzden inşallah bunun daha bir şeyi gelir. Nasıl denir? Gerisini getirebiliriz inşallah seninle.
Bizim görevimiz uyarı görevi, bunları anlatmak ama sanatçılar filmlerle, belgesellerle, kitaplarla, sempozyumlarla, mitinglerle, konserlerle Eylül ayına kadar Türkiye'yi şöyle bir heyecanlandırmaları lazım.
Tabii. Desteklemeleri de gerekiyorlar. Evet, evet. Evet.
Ama hem iç politika hem dış politika bunlara pek izin vermiyor.
İzin vermiyor.
Zaman da hızla akıp gidiyor. Biz konuşalım, belgemizi yapalım.
Biz evet elimizden geleni yapalım.
Zaten yönetmenimiz Yeşim Dinçer'e bir flash bellek verdim. Orada 9 Eylül 1922 ile ilgili ayrıntılı bir konuşmam var.
Evet, evet, evet.
Ara ara onu hep şey yapsın, yayınlasın bizim kanalımızda.
Evet.
Kanal N Lav aynı zamanda Kadınların, erkeklerin yan yana yarattıkları milli mücadele zaferine sahip çıksın.
Evet, çok güzel söylediniz. Çok güzel özetlediniz. Vallahi teşekkür ederim. Peki Hasan Tahsin'le ilgili biraz daha böyle bir konuşabilir miyiz? Çünkü şu arkada gördüğümüz resim, bunu kim yaptı? Bunun geçmişini bir anlatır mısınız? Resmin sizdeki hatırasını.
Şimdi arkadaki tablo benim tablo koleksiyonum. Yani 100 tabloluk koleksiyonum içinde en değerli tablolardan biri. 1979 yılında düzenlediğim Halk Evi Başkanı olarak Hasan Tahsin resim yarışmasına katılmış, üçüncülük kazanan Hasret isimli bir ortaokul talebesinin tablosu. Ben bu tabloyu yarışmadan sonra satın aldım. Gerekli ücreti bu kızcağıza verdim.
Hı.
Tabloda yazı yazan Hasan Tahsin'e Türk bayrağını kuşanmış bir Türk kızı, yazı yazmayı bırak, elimdeki şu silahı al, çünkü bak yangın şeklinde denizin ötesinden işgal ordusu donanması geliyor diyor. Güzel bir tablo. Aradan bunca yıl geçti, 40 yıl geçti. Hasret isimli ortaokul talebesi günümüzde Hasret Nurdağ isimli ünlü bir ressam ve resim hocası. Benim de dostum, değerli bir arkadaşım.
Kendisine de selamlarımızı iletelim.
Evet, Hasan Tahsin Atatürk'le aynı şehirde doğmuş. Atatürk'ün hocası Şemsi Efendi'de de öğrenim görmüş. Atatürk'le aralarında 8 yaş fark olan Selanikli bir vatansever. Hayatı fırtınalarla geçmiş. Uzun o.
Hı hı.
Kitaplarda bu anlatılıyor. Daha sonra İzmir'de Hukuk Beşer, İnsan Hakları diye bir gazete çıkarırken Yunan işgali başlayınca ilk kurşunu atarak milli mücadelenin kıvılcımını parlatmış bir vatansever. Benim de onunla ilgili kitaplarım, araştırmalarım var. Aşağı yukarı bu yolda Türkiye'de tek kaldım. Başka kimse kalmadı. En doğru bilgi, en doğru belge bende. Evimde de işte sizin de gördüğünüz gibi Hasan Tahsin tabloları vardır.
Evet, evet.
Ünlü ressamların. Hasret'in tablosunun üstünde ünlü ressam İhsan Bey'in, rahmetli İhsan Arman'ın bir tablosu vardır.
Evet, şu yukarıda görünüyor zaten arkanızda.
Evet, yani evin arkasındaki odalarda da vardır Hasan Tahsin tabloları. Ben de Hasan Tahsin'i kendi
Bu ödül de, bundan biraz bahseder misiniz?
bu Gazeteciler Cemiyeti Gazetecilik yarışmalarında ödül kazananlara bu heykelleri verir.
Ödül.
Ondan sonra benim de bu heykellerden 2 tane var. 2 ödül kazanmışım. Ama yaklaşık sayısız ödülüm var.
Evet, saymanın imkan ihtimali yok artık.
Gazetecilik ödülü bir dolap dolusu.
Tabii, tabii, tabii.
Ama bu heykel şeklinde 2 tane var.
Görünenler. İki tane var. Evet, bizim de dikkatimizi çekti. Ondan almak istedik.
Hoşuma gidiyor. Bayağı güzel. Arkadaki dolapta son aldığım 3 ödül şeyde rafta duruyor.
Hı hı.
Ben 2 sene önce Hasan Tahsin kitabımla Dil Derneği'nin ödülünü kazandım. Geçen sene Gavur Mümin kitabımla Cumhuriyet Gazetesi'nin Yunus Nadi Sosyal Araştırma Ödülünü jüri üyesi 7 profesörün ortak onayıyla aldım. Daha bir hafta önce de Dünya Sanat Günü'nde Yaşam Boyu Onur Ödülünü aldım. Son ödüller yani bunlar. Haziran ayı başında bir ödül daha alıyorum.
Hı hı.
Homeros ödülü verilecek bana. Ondan sonra dolaplar doldu taştı. Yani nereye koyacağız ödülleri bilmiyorum artık.
Peki Yaşar abi, hiç sizin arkanızdan gelebilecek bir isim var mı bize söyleyebileceğiniz?
Yok.
Hiç yok mu?
Yok, ne yapayım? Allah Allah. Analar doğurmamışsa ben mi evlat edineceğim?
<laughs> Yok canım, hani belki dedim.
Yok kızım.
Yok.
Yok, kim var?
Yok. Çok acı bir şey bu, değil mi?
50 yıl, 50 yıl kim kendini bu işlere verir?
Çok.
Fazla çıkar gözetmeden
Şimdi aslında yeni gelen nesil daha şanslı. Çünkü siz her şeyi araştırmış, ortaya çıkarmış, belgeleriyle sunmuş, kitaplar yazmış, her şeyi ortaya bırakmış halde onlara nasıl denir? Cennet, tepside cennet meyveleri bırakmış gibisiniz aslında.
vardır. Bir yerlerde, bir yerlerde, bir şehirde, bir kıyıda, bir köşede, bir üniversitede birileri vardır ama benim haberim yok.
Bir üniversitede keşke bizi bu programda dinlese, keşke bize ulaşabilse ve keşke ben de Yaşar abiyle tanıştırabilsem, keşke bir bayrağı devredebilsek, devralabilsek. Çünkü ben çok üzülüyorum. Sizden sonra da bunların yürümesini istiyorum. Bunların tanıtılmasını, bunların ifade edilmesini çok istiyorum.
Haklısın.
Umarım bu program buna vesile olur. Umarım vesile olur.
İnşallah. Saygılarımızı sunarız efendim.
Evet. O zaman <laughs> haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Hürmetler.
Hoşça kalın.